Başkanım.
Ramazan ayının başı rahmet, ortası mağfiret ve ortası bereket, sonu mağfiret olan bu ayda vatandaşlarımızla bir araya geliyoruz. İftar sofralarında, gerekse gerekse teravih namazlarında, gerekse sahurlarda bir araya geliyoruz. Bu Türk milletinin binlerce yıllık adeti, işte İslam dinimize müşerref olduktan sonra gerçekleştirdiğimiz güzel adetlerden bir tanesi. Ancak üzüntüyle duyuyoruz ki, e, esefle de kınıyorum, bundan rahatsız olan siyasi figürler var. Bu figüran arkadaşları iftar sofralarımıza te- teşrif eden değerli misafirlerimizi arayıp orada ne işiniz vardır gibi çirkin sözlerde bulunuyorlar. Türk milletinin milli birlik ve beraberliğinden ancak vatan hainleri ve teröristler rahatsız olur. Bu teröristleri bir daha bu eylemleri tekrarladıklarında, vatan hainlerini bir daha bu eylemlerini tekrarladıklarında, bu söylemlerini tekrarladıklarında Nazilli halkıyla paylaşacağım ve ifşa edeceğim. Onları şimdiden buradan net bir şekilde uyarıyorum. Türk milletinin milli birlik ve beraberliğini bozamayacaklar. Nazilli halkının birlik beraberliğini bozamayacaklar. Sofralarda bir araya geldiğimizde, o iftarı birlikte yaptığımızdaki hazzı yaşamayan bu figür, siyasi figürleri Nazilli halkı ve Türk halkı on dört Mayıs'ta siyaset sahnesinden net bir şekilde silecekler. Hayırlı akşamlar.